Mühendislik Kafası bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Tamam, kestik, çok güzel.
İneyim mi?
Atla.
Hadi gidelim artık, ben çok acıktım.
Oldu mu? İniyorum.
Al kamerayı.
Aç olan var mı?
Peki nereden çıkacağız?
Bu taraf. Herkese merhaba. Sdü Genç Mikrofon ekibi olarak Mühendislik Fakültesi özel bölümüyle karşınızdayız. Sizleri fazla bekletmeden hadi gidelim. Tasarladığı elektronik devrelerle teknolojiye yön verecek olan Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümündeyiz. Laboratuvarda karşılaştığımız bir arkadaşımıza mühendislik kafası hakkında birkaç soru yönelteceğiz. Sence mühendislik kafası nasıl olmalı?
Karşılaştığı sorunlara pratik çözüm üretebilen biri olmalı.
Bugüne kadar çözdüğün en önemli problem nedir?
Sanırım e, gözlük çerçevem kırıldığında küpemle beraber anlık bir müdahale, bir çözüm üretmemdi.
Tüm gıdaları tarladan sofraya inceleyen gıda mühendisliğindeyiz. Gıda mühendisliğinde öğrenci laboratuvarında bir arkadaşımızla karşılaştık ve onlara hemen sorular yönelteceğiz. Evet, öncelikle bir mühendis sence nasıl olmalı?
Bence bir mühendis problem çözücü olmalı. E, karşılaştığı problemi en e, az maliyetle en iyi şekilde çözebilmeli.
Çözdüğün en önemli problem?
E, ben staj yaparken dolum makinesi bozulmuştu. Bir abi hadi bunu çöz dedi bana, ne yapacağımı bile bilemedim. Ben kafama takmıştım ama hani küçük bir basit bir mantık sundum. Onlar da gerçekleştirdiler. Hatta okulun bitince gel bizde işe başla demişlerdi.
Kafaları tıkır tıkır çalışan makine mühendisliği bölümündeyiz ve makine mühendisliğinden bir arkadaşımız var yanımızda. Bir mühendis nasıl olmalı?
Benim kanaatimce bir mühendis yeniliklere açık olmalı. Bir şeyler üretebilmeli, kafasından e, belli başlı problemleri çözebilmeli.
Mühendislik kafası nedir?
Bir mühendisin kafası biraz allak bullak olmalı ya. Yani biraz daha e, olaylara çok çok değişik açıdan bakmalı.
Dünyanın varoluşundan günümüze kadar yer yuvarındaki bütün oluşumlar hakkında inceleme yapan jeoloji mühendisliği bölümündeyiz şu anda. Bir madeni değerli kılan şey sence nedir?
Parası.
Para madeni bulabilir miyiz sence?
Para madeni değil de para edecek madeni bulabilirsin.
Nasıl bulabiliriz?
Bize başvurarak.
Sence mühendisin kafası nasıl olmalı?
İşlem kafası olmalı ve üç boyutlu düşünebilmeli her şeyi.
Bölümüm jeoloji mühendisliği dediğin zaman karşılaştığın en saçma soru ne oldu?
Okulu bitirince define aramaya gidelim dediler.
Dijitalleşen dünyayı yeni baştan kodlarıyla yazan bilgisayar mühendisliğindeyiz şu anda. Cem, mezun olunca hacker mı oluyorsun?
Yok, mezun olunca hacker olmuyorsun. Bu dışarıdan görünen yüzü bizim olayın.
Bir mühendis deyince aklına ilk olarak ne geliyor?
Bir mühendis deyince aklıma hani birler sıfırlar böyle havalarda uçuyor. Siyah ekranlar önümüzde, klavyeler falan, hızlı hızlı on parmak yazı yazıyoruz falan. Bu şekilde şeyler geliyor benim aklıma.
Medeniyet mühendisleri, inşaat mühendislerinin yanındayız şu anda. Sizce bir mühendis nasıl olmalı?
Sorunlarına kolaylıkla çözüm bulabilmeli.
Benim için de herkesten farklı olarak bir problemi önceden görüp onun için bir çözüm üretmeli.
Sizce mühendis kafası nedir?
Mühendis deyince aklıma direkt kahve geliyor benim nedense. Hesap makinesi, kahve.
Şu anda tekstil mühendisliği bölümünün penye iplik işletmesindeyiz ve yanımızda bir arkadaşımız var. Şimdi ona birkaç soru yönelteceğiz. Merhaba, sence bir mühendis nasıl olmalı?
Bir mühendis bence her zaman için pratik düşünebilen biri olmalı.
Sence bir mühendis nasıl olmalı?
Dıt. <laughs> Bir mühendis nasıl olmalı? Kıvrak zekalı olmalı, arada paçayı kurtarabilmeli.
Sence bir mühendis kafası nasıl olmalı?
Çok renkli, çok desenli olmalı.
Ee, tekstil mühendisliği okuyorum dediğinde karşılaştığın en saçma soru ne oldu sana karşı?
Genelde e, bizim kulübümüzde üye alımı yaptığımız zaman bize döşemeci misiniz diye e, sorular soruldu. Ya da Dokumacı Kızlar Yalelli şarkısını çok dinledik. <laughs> Ama e, dokumacı olabiliriz, yalelli değiliz. Basabiliriz ama döşemiyoruz.
Çözdüğün en önemli problem neydi?
Benim ilk şaşırdığım stajda özellikle elektrikler gittiğinde ne yapacağız oldum böyle. Bir koşmaya başladım her yere. Sonra dediler ki makinaları durdurun ve makine kollarını kaldırın. Makineye hasar gelmesin. Dedim bu kadar mıydı? Yani çok kompleks şeyleri aslında çok basit yolla e, çözebildiğimizi fark ettim.
Doğanın doktorları çevre mühendislerinin yanındayız şu anda. Sence bir mühendis nasıl olmalı?
Bence bir mühendis çevreye ve doğaya, insanlara önem verecek şekilde hareket etmeli.
Sence bir mühendis kafası nasıl olmalı?
Mühendis kafası deyince aklıma laboratuvarda kafası birazcık büyümüş bir insan geliyor.
Ee, karşılaştığında çözdüğün en önemli problem neydi?
Şu an aktif olarak sıfır atık projesi yapıyoruz. O da atıkları kaynağında ayrı ayrı ayrıştırmayı hedefliyor ve bununla önemli miktarlarda kazanç elde etmeyi planlıyoruz.
Fabrikanın mühendisleri, endüstri mühendisliği bölümündeyiz şimdi. Yanımızda bir arkadaşımız var. Yani bir mühendis nasıl olmalı?
E, mühendis kendini geliştirmesi gereken, her zaman e, interaktif bir şekilde insanlarla da ilişkisini iyi tutması gereken, ileride insanlığın geleceğini hazırlayan bir meslek aslında.
Mühendis kafası deyince aklında ilk olarak ne canlanıyor?
Mühendis kafası deyince aklıma hemen e, böyle bir dinamik bir kafa, yaratıcı, e, ne bileyim her şeyi hemen çözebilecek bir kafa canlanıyor.
Süleyman Demirel Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği Araştırma ve Geliştirme Laboratuvarındayız. Sence bir mühendis nasıl olmalı?
Bence bir mühendis etrafında gördüğü herhangi bir cismi kafasında resmedip en iyi şekilde gelişimini sağlayabilecek bir yeteneğe sahip birisi olmalıdır.
Mühendis kafası nedir?
Mühendislik kafası deyince ilk aklıma gelen böyle hayal gücü, hayalperest kişiler aklıma geliyor. Ayrıca çizgi filmi böyle sanki bol bol izleyen, ilginç, çocuksu kişiler aklıma geliyor.
Sence bir mühendis nasıl olmalı?
Bir mühendis yani çok güçlü, dişli ve ciddi anlamda yaratıcı olmalı.
Dişli derken dişli çarklar vesaire mi geliyor aklına? Şimdi bir otomotiv mühendisiyle konuşuyoruz çünkü burada. Bu atölyede laboratuvar imkanlarından faydalanırken ne gibi şeyler öğrendin? Bir araç yapıyorsunuz şu anda ve bu aracı yaparken senin kendi akademik ya da e, iş olanakları açısından öğrendiğin şeyler nelerdir?
Derslerde gördüğümüz teorik bilgileri uygulamalı olarak burada hem hesaplamalar hem de bilgisayar yazılımları yönünden deneyerek aracı uygulama imkanı buluyoruz. Bu da bizi iş imkanı konusunda daha deneyimli, daha profesyonel bir kişi olarak üniversiteden mezun olmamızı sağlıyor.
Mühendislik Kafası bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Tamam kestik, çok güzel abi.
İneyim mi?
Atla atla.
Hadi gidelim artık, ben çok acıktım.
Oldu mu?
Tamam, toplayın abi.
İniyorum. Tamam da şunları koyalım.
Hadi gidelim ya. Toplanın abi, al kamerayı.
Aç olan var mı? Yemeği nerede yiyeceğiz?
Birazdan.
Hiçbir fikrim yok. Abi bunun çantası nerede? Bunun çantası burada.
Peki nereden çıkacağız?
Bu taraftan.
Şuradan. Ya bak beş yıldır burada okuyorum ben. Güvenin bana. Gel. Gel abi. Gel. Ya abartıyorsunuz ya.
E, az önce ben söyledim aynı.
Ya tamam duvarı unutmuşum ya. Duvarı, duvarı unutmuşum ya.
O zaman
Tamam hadi yürü.
Bir dakika, Baykar ile Fatih nerede?
Kameramanları kaybettik.
Buraya gelmeyi nasıl başardık?
Burası neresi? Ya hiç bana sormayın, ben madenden sonra bıraktım, neredeyiz bilmiyorum. Ben bence birisine sormalıyız.
Resmen kaybolduk ya.
Kime soracağız ya? Etrafta insan yok baksana. Herkes derste.
Birisi geliyor, birisi geliyor. Merhaba, biz kaybolduk da en yakın çıkış nerede acaba?
Çıkış mı? Çok kolay. Şimdi bu koridoru devam edin. Şu ileride sarı piktogramlı bir kapı var, gördünüz mü? Tuvalet kapısı. O kapıya ulaşıyorsunuz. O kapıya ulaştıktan sonra sol tarafınızdaki pimapen kapıdan girin. Girdikten sonra koridoru devam ederken sağ tarafta merdiven kalacak. O ilk merdivenden aşağı inin. Merdivenden aşağı indiğiniz zaman hem sağda hem solda e, iki tane kapı göreceksiniz. Bu iki kapının sağ tarafındaki kapıdan bakacak olursanız mühendislik kantini, gıda mühendisliği bölümlerini görürsünüz. O kapıdan girmeyin. Gördüyseniz sıkıntı yok. Arkanızı dönün kapıya, sırtınızı verin. Sırtınızı verdikten sonra merdiven Götürdüğünüz zaman en sonunda bir tane kapı göreceksiniz. Ama oradan çıkmayın. Çünkü orası üniversitenin iç tarafına gidiyor. Oradan yani çıkışı uzakta, bir de oradan dolandırırsınız, gerek yok. Koridorun içinden, üniversite içinden ben sizi daha yakın götüreceğim. O kapıdan çıkmadıktan sonra o kapıdan önceki son merdivenlerden hemen önce, ondan sonra sırasıyla sağ tarafta E ikiyi, sol tarafta E beşi, sağ tarafta E üçü, sol tarafta E altıyı göreceksiniz. E altının karşısında dört tane tuvalet göreceksiniz. iki hoca, iki öğrenci. Bu E altı ile hoca tuvaletleri ve öğrenci tuvaletleri arasında bir kapı daha var. O kapıdan çıktığınız zaman rahatlıkla e, ulaşabilirsiniz. Zaten orası üniversitenin arkası oluyor. Oradan da sağ çaprazınızda üniversitenin e, Nizamiye kapısını görebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tamam, anladık. Peki, pardon.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Bence şuradan gidelim. Hiç gerek yok. Aklıma bir fikir geldi. Bence navigasyon kullanmalıyız.
Rota hesaplanıyor. Rota tekrar hesaplanıyor. Rota hesaplandı. Şimdi düz gidin. Düz gidin, sağa dönün, sağa dönün, düz gidin. Şimdi düz gidin, düz gidin, düz gidin, sola dönün, sağa dönün, sola dönün, sağa dönün, sola dönün.
Yok artık. Resmen nereye getirdi bu bizi? İnanamıyorum. Çabuk, ben çok korkuyorum. Bence burada daha fazla durmamalıyız. Doğru yere götürdüğüne emin misiniz?
Sola dönün, sola dönün, düz gidin, düz gidin.